Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dört port yönetilebilir ve PoE olan switchlerden bahsedeceğim. Bu videomuz çok hani derine inmeden yüzeysel olarak hangi switch'i almalısınız tarzında bir video olacak. Ve switch alırken nelere dikkat etmelisiniz olacak. Şu an v nokta com nokta t r'den ben MikroTik'in yirmi dört portlu yönetilebilir bir switch'ini açtım. İlk olarak bundan başlayacağım çünkü ben bu switch'in özelliklerini beğeniyorum. kırk sekiz portlu switch önerisinden de e, bahsederken ilk bu MikroTik'in switch'inden baş-, başlamıştım. Daha sonra Mikrotik, Ubiquiti, H P, H P'nin Aruba, yani H P ile Aruba zaten bir. Daha sonra Brocade, Ruckus'la Brocade birleşti zaten. Brocade Ruckus satın aldıktan sonra gelen switchlerin üstüne Ruckus oluyor. Bunun yanında Juniper, Dell, Cisco. Cisco'yu tabii ilk saymamız gerekiyor ama fiyat performans yönünden ben en iyi olanı en öne çıkartıyorum. Ve bütçe yönünden ağırlıklı olarak inceliyorum. Ee, bu switch'ten daha önce hiç kullanmadım. Öneriyorum ama şu an sipariş verdim, gelecek. Bir kamera projem var, orada kullanacağım. Yönetilebilir switch'leri inceleyeceğim. Yönetilmeyen switch'leri farklı bir videoda zaten incelemiştim. Ve yönetilmeyen switch'lerde sekiz portlu switch önerilerimi yapmıştım. Onda videosunu yayınlamadıysam zaten kısa zamanda yayınlarım. Yayınlanmayı bekleyen birçok videom var. Ee, üst üste video atmak istemediğimden, e, çok bildirim gelmesini istemediğimden günlük bir tane paylaşmaya gayret gösteriyorum. Ama videoların hepsini yaklaşık, e, bir iki hafta öncesinde hazırlamış oluyorum. Yani şu videoyu mesela bugün çektiysem, bugün yirmi dokuz sıfır üç, muhtemelen bunu bir hafta sonra paylaşacak, paylaşırım. Yani duruma göre değişir. Müsaitlik durumuma göre çalışıyorum bir de. Müsait oldukça, eve geçtikçe pazar günleri, cumartesi günleri video çekmeye çalışıyorum. Switch'imiz bu. Mikrotik. Switch'te zaten yirmi dört port temel özellik olacak. Bizim inceleyeceğimiz bugünkü bu videoda inceleyeceğimiz switch'lerin temel özelliği yönetilebilir olması, yani management olması, yirmi dört portlu olması, PoE olması, yirmi dört portunun da gigabit olması. Şu portlarda eşitlik gösterecek. Üstünde S F P dediğimiz portlar var. Bu S F P portlardan genellikle bir, e, S F P dönüştürücü modülüyle fiber bağlantılarımız yapılır. Fakat bu S F P'lerden bakır kabloda bağlayabilirsiniz. Yine S F P iki Ethernet'ler de var. S F P iki fiberler de var. Yani fiber kablonun böyle core core iki core'unu takıyorsunuz S F P'den. Tek core'la çalışan S F P'ler de var tabi. Bunlara farklı bir videoda değiniriz. E, dört yüz seksen watt, volt değil, özür dilerim. Layer beş, yani bu lisans beş aslında, Layer beş değil. Layer beş diye bir şey yok. Şöyle göstereyim hatta.
Layer beş diye bir şey yok derken yani benim bildiğim yok. O yüzden yok dedim. Bu arada bu konu hakkında benden daha derin bilgiye, tecrübeye sahip arkadaşlar videoyu izliyorsa yirmi dört portta önerebilecekleri PoE switch önerilerini ortalama fiyatlarıyla yorum kısmına yazarlarsa sevinirim. Ezan okunduğu için bir ara vereceğim. Ezandan sonra devam ederiz yine. Şimdi switch'i alırken dikkat etmemiz gereken bazı teknik özellikler var. Burada tüm teknik özellikleri detaylı olarak vermemiş, onu söyleyeyim. Bunun da dışına bakarak ulaşabilirsiniz. Karşılaştırma tablolarına bakalım. Switch'imiz şu. Ubiquiti'nin S serisiyle karşılaştırılmış. Bizim en çok dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi tabi switch'in bir kere gigabit olmasından bahsetmiyorum bile. Normalde switch'leri zaten binlik almanız gerekiyor. Bunun yanında hani bir de S F P portları var. Onların da on binlik olması, yani on gigabit olması önemli. Bakın şu on, yüz. Zaten şunu genelde piyasadaki tüm switch'ler destekler. Şu kısma kadar. Önemli olan şurası. Binlik olması Ethernet portlarının ki bakın şurada karşılaştırdığı e, MikroTik'in bir switch var. İki tane MikroTik'in switch'i var burada. Bir de iki tane de Ubiquiti'nin switch'i var. Bunları birbirleriyle karşılaştırmış. Yalnız şu PoE değil muhtemelen. Çünkü G ile gösterilmiş. Şu kısımda yirmi dört P olarak gösterilenler genelde PoE oluyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken özelliklerden bir tanesi şu forwarding kapasitesi. Burada verilmemiş değerler. Bunların ki birbirlerine yakındır. Muhtemelen hepsi kırk M P P S'dir. RAM, RAM'leri önemli yine. S F P Plus portunun olması. Bakın bunda dört tane S F P Plus varmış. S F P Plus dediğimiz şey on gigabit desteğinin S F P portlarında olması demek. Switch kapasitesi muhtemelen bunların hepsi elli iki gigabit'tir. Buna bakarız. Tekrardan e, detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Non-blocking throughput var. Bir de bir throughput değeri var. Throughput değerini hani kabaca şöyle ifade edebilirim aslında. Saniyede gönderilen veri miktarı diyebiliriz. Birinci switch'imiz buydu. Şöyle daha yakından inceleyebiliyorsak bakalım. S F P Plus portlarına vesaire. sekiz sekiz diye ayrılmış. Toplam yirmi dört port. dört tane S F P var. S F P portlarının şu güzel tarafı var. dördü de S F P Plus. Yani bu portlardan backbone switch'e giden, hani merkez switch'e, bu kenar switch olarak düşünürsek bunu. Bunu merkez switch de yapabilirsiniz gerçi yapınıza bağlı olarak.
Yani tamamını bunlardan kullanıp atıyorum on tane yirmi dört portlu bu switch'ten kullandığınız bir tanesini merkez yapmanız gerekir. Tabii merkez switch'lerin biraz daha yüksek kapasitesi ol-, kapasitede olması beklenir. Şimdi bu switch'e baktığınız zaman kenardan backbone switch'e on gigabit ile gidebilirsiniz. Böyle bir güzelliği var. Ubiquiti'nin S serisi bir switch'e geçelim. Yine v nokta com nokta tr'den bakıyorum şu an. S serisi ile U S serisinin farkı. U S serisi bu arada burada yok. Onu da açarız şimdi. Ee, bir tanesi e, bunun controller yazılımı var. Ubiquiti'nin, U B N T'nin controller yazılımı veya donanımı da var onun. Aynı şekilde donanım da alabiliyorsunuz cloud'dan yönetebilmek için. Bunlar cloud'dan yönetilmiyor. Direkt web arayüzüne girerek yönetiliyorsunuz. Controller'dan değil de e, merkezi bir yönetim şeyi yok yani bunda. Direkt web arayüzüne girip nasıl H P'lerde web arayüzüne girip yönetiyorsunuz. Bunları aynı şekilde yönetimini sağlayabiliyorsunuz. Bu arada sesim kısıldı. Yönetimi sağlay-, sağlanılabilir. Burada detaylı olarak özellikleri verilmiş. Switch kapasitesi, iki tane S F P portunun olduğu, yirmi dört tane gigabit R J kırk beş portunun olduğu, iki yüz elli watt. Bakın bu switch'imiz daha güçlüydü. dört yüz seksen watt'tı. Tabii ki bize iki yüz elli watt yeter. Neden? Tüm portlarına ben kamera bağlamak istesem, benim için söylüyorum. Bazı dome kameralar var. yedi watt, watt'tan daha fazlasını çekiyor. Bendeki kameralar dome, dome veya bullet ve bunlar yedi watt çekiyor. yedi çarpı yirmi dört dersem yüz altmış sekiz çıkar. iki yüz olduğunu düşünseniz bile bu watt değeri benim ihtiyacımı karşılayacaktır. Fakat fiyatlara baktığınızda bunun fiyatının çok daha düşük olduğunu görüyorsunuz ki şöyle bir fiyat listesi yapayım ben burada. Şu hepsinin fiyatlarını alıp yapıştıralım. Şöyle bir fiyat listesi yaptık. Bir dolar cinsinden fiyatını görmek için de şöyle üzerine gelmeniz yeterli. Ne kadarmış? Satış fiyatı, indirimli fiyat. K D V dahil dört yüz dolarmış. Yani iki yüz altmış, iki bin altı yüz T L. iki yüz altmış nereden çıktı? Yani K D V dahil fiyatı ne kadarmış? dört yüz dolar. dört yüz bir dolarmış. Şu an buradan otomatik hesaplıyor bunu. Çok geri oldu. Bir altı inelim. K D V dahil fiyatımız dört yüz dolar diyebiliriz bu switch'te. Detaylı olarak alacaksanız detaylı olarak özelliklerini inceleyebilirsiniz. Ben bunu incelemiştim. Onu farklı videoda yine detay özelliklerini inceleriz. Bu da yine S serisi bir switch. Bunların tabi direkt böyle isimlerine bakmak da doğru olmaz. Bir de bu switchlerin konfigürasyonlarını bilmeniz gerekir. Neden? Aldığınız zaman bunların üstünde, çünkü genelde yönetilebilirdeki amaç burada bir V LAN yapısı kurmak olur genellikle.
Sonra bakalım. K D V dahil üç bin altmış üç T L. Dolar bazında da dört yüz yetmiş dolar. Küsuratları genelde okumuyorum. Şunu yapıştıralım. Eşittir dört yüz yetmiş dolarda bir fiyatı var. Geçeceğimiz diğer Ubiquiti'nin serisi S yirmi dört. Bu da beş yüz watt'ı. beş yüz watt biraz daha pahalı. Muhtemelen diğer özellikler aynıdır. Bunun bu arada özelliklerine bakmamıştık birlikte. Ona da bakalım. Şurada gördüğünüz gibi detaylı olarak tüm özellikleri verilmiş. Tabi olmayan özellikler var burada. Onları da data sheet'ini indirip inceleyebilirsiniz. Muhtemelen bunun teknik doküman kısmı vardır. Karşılaştırma tablomuz var burada. S-Lite ile karşılaştırmış. Bu PoE olmayan switch muhtemelen. Şöyle. Maksimum PoE gücü. Port başına maksimum otuz dört watt verebiliyormuş. Şunu da bakalım port başına maksimum kaç watt verebiliyor. Ortalama aynıdır. Bunda çoğu değer yazmamış. Bunun data sheet'ine girip incelemek lazım. Bu arada mikrotik switch kullanıp önermeyen varsa onların yorumlarını da alırız. Burada yorumlarınız bizim için çok önemli. Bunun fiyatına bakacak olursak. Bunları tecrübe eden arkadaşlar umarım fiyat tecrübelerini bizimle paylaşır. altı yüz yetmiş dolarmış bu da. Şimdi ben internette tüm özellikleri ve fiyatları paylaşılan switchler üzerinden gidiyorum. Tabii siz fiyatları paylaşılmayan switchler hakkında bilgiler verebilirsiniz. Bunun dışında hangi markalar var? H P Aruba ve onun fiyatlarına da bakalım beraber. Rukus, Brocade, Dell, Juniper, Extreme Network'ün ürünlerine bakılabilir. Extreme Network Ruckus'u satın aldı sanırım. Ya, Ruckus Brocade'i satın aldı ama Extreme hala devam ediyor sanırım. Extreme bilgisayarın sitesinden baktığımda şu H P ürünü için, H P şu serisi için yirmi beş otuz serisi yirmi dört port PoE üç yüz elli dolar demişlerdi. Artı K D V'si var tabii bunun.
Yaklaşık şunun aynı fiyata doğru geliyor. Fakat bu eski seri herhalde. Bunun dışında Eksen'den Planet marka çok uygun fiyata switch almıştım. Planet yirmi dört port ee, yönetilebilirlere bakabilirsiniz. Bundaki modeli bilmiyorum. kırk sekize paylaşmıştım ama ortalama fiyatını. yirmi dört porttaki fiyatını bilmiyorum. Şimdi Aruba'nın yirmi beş otuz serisini bir firmadan sormuştum. Hani yirmi beş otuz serisi üç yüz elli dolar civarındaydı fiyat. Farklı bir firmada ise altı yüz dolar civarında. Yine farklı bir siteden baktığımda adamlar web sitesinde ürünü ortalama beş yüz dolar civarında paylaşmış. Bu değişiyor. Neye göre değişiyor bilmiyorum. O yüzden karar verirken biraz daha araştıracağım onu. Proje yapmadan önce. Başka bir yerden baktığımda ise altı yüz doksan yedi yüz dolarlara yaklaşıyordu şu. yüz doksan beş watt yirmi dört port gigabit switch. Yani sabit bir fiyatını göremedim ve arada çok şu fiyatla şu fiyat arasında uçurum var resmen. Web sitesinden de girip bakabilirsiniz. Eksen. Daha şöyle aratalım H P şu modeline. Bakın hepsi burada da N on birdeki fiyatları. yüz doksan beş volt. Şöyle hatta alışveriş kısmına girip bakalım. Ortalama bir fiyat. Şimdi bu H P Aruba yirmi beş otuza ek olarak bir de H P'nin on dokuz yirmi serisi var. Bu da beş yüz dolar civarındadır muhtemelen. Bu da PoE olanı. Ee, ortalama beş yüz dolar civarındadır. Bir fikir sahibi olmanız açısından paylaşıyorum fiyatları. Dell'in on bir yirmi dört serisi var. N vardı tabii bunun başında. Bunun fiyatı hakkında pek fikrim yok şu. Bunun da tam olarak emin değilim ama ortalama fiyatlarını söylüyorum. altı yüz ile yedi yüz dolar arasındadır diye düşünüyorum bunun fiyatını da. Yani ortalama fiyatları muhtemelen bu şekildedir. Ama burada fiyat performans açısından dikkat çeken Mikrotik var. Mikrotik hakkında olumsuz görüşü olan arkadaşlar varsa yorum kısmında belirtirse sevinirim bunları. Oldukça çok marka var. Bu Dell, H P, onun dışında Juniper, Extreme Network. Bunların hepsinden teklif alarak bir değerlendirebilirsiniz. Ama öncelikle sizin kullanacağınız özellikleri tam olarak net olarak bir belirleyin. Ona göre teklif alın. Atıyorum H P'de biliyorsunuz birçok model var. Hangi modelden teklif alacağınız bir kararlar. Yani tam olarak ne istediğinizi bilmeniz gerekiyor. Burada mesela kenarları on G ile bağlayabiliyorsunuz. Belki kenar switchlerinizde on gigabitlik bir bağlantıya ihtiyacınız yoktur. Çünkü kenar switchlere bakır kabloyla da gidiyorsanız, fiberle gitmiyorsanız zaten on gigabitlik bir, e, porta ihtiyacınız olmaz. Ha, ileride şunu düşünüyorsanız Ben kenar switchlere fiber bağlantı yapacağım. Tüm hepsine fiber çekeceğim. Ee, benim network'üm fazlasıyla yoğun, trafik fazlasıyla fazla, trafik artacak diye düşünüyorsanız network'ünüzde özellikle hani kameralarınız vesaire varsa, medya transferi oluyorsa, iki data transferi olur genellikle. Bir network'ünüzdeki throughput değerlerine bakın. Ee, saniyede aktarılan veri miktarına vesaire. Ne ihtiyacınız olduğunu tam olarak belirledikten sonra alım yapabilirsiniz. Şunu diyebilirsiniz: ben e, H P'nin şu model cihazını alacağım. Atıyorum on dokuz yirmi. on dokuz yirmi ile bu cihaz aynı fiyat. Ben bunun üzerinden gideyim diye düşünebilirsiniz. Fakat H P'de mesela daha çok kaynak buluyorsunuz konfigürasyon yönünde. MikroTik'in sadece şu V'nin kendi sitesi var yine. Akademi diye, V Akademi olması lazım senin ismi. Orası var mesela. E, onunla ilgili kaynak bulabileceğiniz. Hatta şurada göstereyim oyunda. V'nin bilgilendirme platformu diye. MikroTik'e tıklayalım. Şu şekilde Juniper ile ilgili bilgiler de paylaşmışlar. Bir bilgilendirme platformları var, ağları var. Ben bildiğim her şeyi paylaşmaya çalıştım. Ee, mutlaka eksik söylediğim, bilmediğim veya yanlış söylediğim şeyler çıkabilir. Ee, burada sizden istediğim, yani videoyu bu kısmına kadar izlediyseniz kullandığınız switch'in markası, marka, model, ortalama fiyat, ne kadar aldıysanız ve özellik, atıyorum P O E, kaç e, throughput değerleri, onun dışında e, switch kapasitesi, onun dışında e, kenarlarla yapılacak bağlantılar için kullanılan S F P portlarının e, on G mi yoksa bir G mi olduğu, kaç port olduğu özellikleri paylaşırsanız, özellik bunları yazarsanız biz de bilgi sahibi oluruz. Konfigürasyonlarla ilgili e, MikroTik kullanıp da memnun kalmayan, problem yaşayan arkadaşlar varsa bunu da yorum kısmında belirtirse e, memnun oluruz. Çünkü hani burada MikroTik şu an ideal görünüyor özellik olarak. Fakat sorun alıp da sorun yaşayan, kullanıp da problem yaşayan arkadaşlar varsa bunları da belirtirse seviniriz. Farklı sitelerden farklı yorumlar bulup e, yine bunun hakkında, şu MikroTik switch hakkında ya da H P'nin şu switch hakkında şöyle bir yorum duydum diye paylaşabilirsiniz. Mesela MikroTik'in antenleriyle ilgili video paylaşmıştık. Antenlerin güneş ve yağmurda deforme olduğunu söylemişlerdi. Ee, ondan sonra biz ona dışına bir kaplama yaptık kullanmadan önce. Öyle taktık mesela. Veya e, firmaya ileti, iletilebilir bu. Distribütör firmalar aracılığıyla konuyla ilgili çözüm bulunur diye düşünüyorum.